Şimdi sistemin iflasıyla gelmiş olan Erdoğan kendi kurduğu sistemi iflas ettirdi. Sonuçta Erdoğan'ın iflas ettirdiği sistemin içerisinden yeniden bir umut olarak lider olarak çıkması diye bir şey söz konusu değil. Bu anlamda Erdoğan'ın yapabileceği tek şey kendisi için en akılcı şey bu iflastan en az zararla kendisini ve yakın çevresini kurtarmak olacaktır. Yani bu iktidar, bu iflası yeniden bir iktidara çevirme imkanı olduğu kanısında değilim. Filmi yeniden başlatma imkanı olduğu kanısında değilim. Bir diğer husus neden? Çünkü AKP'nin iyi kötü bir hikayesi vardı, bir anlatısı vardı, bir vizyonu vardı. İnanan, inanmayan, bakalım bir de bunu deneyelim diyen ya da ondan korkan ama Adalet ve Kalkınma Partisi içinde yer alan insanlarla beraber ama söyledikleriyle hatta amblemindeki ampülüyle hatta adıyla bir takım iddiaları vardı. Bu iddialar artık yok. Bir vizyon yok. Bir ideoloji yok. İdeolojiyi başta özel olarak bir kitle partisine dönüşmek için İslamcı geçmişlerini geri plana bırakmışlardı. Milli görüş gömleğini çıkardık demişlerdi. Ve bu da bir takım insanların AKP'ye yönelmesini oy olarak ya da doğrudan kadro olarak yönelmesini kolaylaştırmıştı. Ama hepimiz de biliyorduk ki bu hareketin aslında özünde İslami hareket var. Ama İslami hareketin dönüşümü olacak mı olmayacak mı gibi bir tartışma बढ़ते